Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben, e, e, benim adım Zeytin. Biraz adım uymuyor gibi olabilir. E, boş verin. Bu arada e, size bir şey demem lazım. Arkada elektrikli süpürge sesi gelebilir. E, anladınız ne olduğunu. Bugün sizlerle birlikte, burada beni ilk defa görüyorsunuz. Çünkü ben yeni alındım da. Neyse. Bugün sizlerle birlikte yeni bir miniş açıyoruz. Ay düştüm. Haydi başlayalım. Getir bakalım Z S T beş bin sekiz. Ya kafama at demedim sana. Tamam. Şimdi hangi miniş olduğunu hepiniz gördünüz. Geç bakalım arkaya. Arkadaşlar ben şu arkadaki e, şunu alıp geliyorum çünkü kötü oluyor. Evet, aldık. Şimdi minişlerimiz bunlar. Gelin bakalım öne biraz. Hatta arkada durun. Bunları bugün sizlerle birlikte açacağız. Hemen makasımızı alalım. Ee, aslında arkadaşlar diyeceksiniz ki siz sen bunu açmışsın tekrar bir şey yapıyorsun. Evet arkadaşlar, ben bunu işi açtım baktım ama sizin için tekrar kapattım. Kağıdını falan çöpe atmıştım. Yine ka- kağıt yaptım, kapattım. Yani hepsi sizin için. Neyse. Ama açtığım için özür dilerim. Sabırsızlandım. Ah. Açalım hemen. Makasla açtık. Çıkardık. Şöyle bir minişimiz, minişlerimiz var. Arkadaşlar siz bir geri gidin, kartına bakalım biz. Hemen çıkarıyorum. Arkadaşlar bunu ben yaptım. Vallahi çok kötü olmuş falan yazmayın. Kendi ellerimle, kendi el emeklerimle yaptım. Keselim hemen. Açalım. Hah, açtık. Sen gel bakalım şuraya Zeytin. Sen git. Hadi bakalım açalım. Ağzını hemen. Hangisinin kart çıkacağını ben biliyorum. Gözükmüyor şu anda. Evet, ahtapotun kartı çıktı arkadaşlar. Kataloğumuz. Yine de gösteriyorum. Şöyle bir kataloğumuz çıktı. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Git bakalım sen. Şöyle bir miniş parçası çıkıyor. Gösterebildim mi bilmiyorum. Bu da koluma yapıştı. Tamam. Şimdi minişlerimizi açabiliriz. Şunu hemen açalım. İlk ahtapotla başlamak istiyorum. Çünkü Şeyi oynatması bana birazcık daha güzel geldi. Ama bunun da çok oynatması gerçekten çok güzel. Evet, minişimizi çıkardık. Şu an pek görüyor musunuz? Evet, merhaba. Merhaba. Ee, arkadaşlar bunun adını ben direkt olarak buldum. Bence Stella güzel bir ad. Evet, Stella. Stella. Evet. Ama öbürünün adını bulamadım. O yüzden öbürünün adını size soruyorum. Soracağım. Neyse, sen şu arkada dur. Sıradaki minişimizi açmadan önce bu yapışmış buna. Eşyaları çıkaralım. Ee, ıı, elime bant yapıştı. Heh, çıkardım. Heh. Bakalım. Aa, uçtu arkadaşlar. Heh, üstüme uçmuş. Çık bakalım sen şuradan. Evet, böyle bir kürek çıktı arkadaşlar. Şöyle. Minişler bunu tutuyorlar. Diye kazıyorlar. Şunu biraz şöyle çekelim, daha güzel gözüksün. Şuraya, hatta şuraya koyalım arkadaşlar. Biraz yakın oldu sanki kamera. Çık bakalım sen şuradan. Heh, daha güzel şimdi. Daha güzel görünüyor. Hemen bunu açalım. Aa, miniş açmayacağız. Doğru doğru doğru. Bu inciyi açacağım. Woo, çok güzelmiş. Arkadaşlar. İki dakika kameranızı kapatmadan bir şeye baktım. Neyse. Evet, biraz hastayım, kusura bakmayın. Dışarıda da kar yağıyor. Evet, şöyle açılıp kapanabilen bir inci çıktı. Heh, daha düzgün göstereyim. Göremediniz çünkü. Biraz yukarı tutmak lazım. Ve içindeki inci çıkmıyor. Ama güzel bir gerçekten. Mesela o denizde ne buldum arkadaşlar, bakar mısınız? <laughs> Çok şansım hiç olmamış. Şu anda kamera düşebilir. Sabitlemeye çalışıyorum. Bak düşüyordu, tuttum ben. Evet, şimdi daha güzel oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bence gayet güzel. Şimdi en sonuncu aksesuarımızı kırdım mı? Yok, kırılmamış. Tamam tamam tamam. Hah, taktık. Bu da işte böyle bir kova. Onu... Ah! Arkadaşlar deniz yıldızını, deniz incisini bulamıyorum şu anda. Hah, burada, tamam tamam tamam. Korktum ya ya. Neyse. Aa, telefon düştü. Ee, evet arkadaşlar, az önce telefon düştü. Kusura bakmayın. Sıradaki şey miniş. Burasını az önce kestim zaten.
Ay. Çık. Ah çıktı çıktı çıktı. Şunu artık gereğimiz yok. Ay çok tatlılar. Hayır yeter. Arkadaşlar düşmemesi için önüne bir şey sabitlemem lazım. Bunu görmüyorsunuz tamam. Evet. Mesela yanına mavişimizi de alıyoruz. Maviş gel buraya. Makası atalım. Merhaba arkadaşlar, benim adım Maviş. Tamam Maviş gel. Geçin yan yana. Boy farkı var mı diye bakıyoruz. Bence en uzunları Maviş gibi geldi bana. En uzunları bence Maviş arkadaşlar. Ama hepsi aynı boyda gibi. Neyse. Siz gidin. Ay sen git bilirsin Maviş. Sen kuru fasulye yapıyordun yemekte, doğru. Seni meşgul ettiğim için özür dilerim. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Sen çık bakayım şuradan Zeytin. Ya bana ne? Çık Zeytin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben bir daha gelmeyeceğim galiba. Geleceksin, çık. Tamam o zaman arkadaşlar. Bay bayımı geri alıyorum. Ses duyuyorsanız beni. Evet. Kovamız. Ee, şöyle bir küreğimiz. Yakından göstereceğim hepsini. Kürek. Kova. Ve neydi bunun adı hatırlamıyorum. Şöyle. Siz gidin be. Merhaba. Benim adım sizi size kalmış. Adımı siz koyacaksınız. Şimdi sizin yazdığınız oyları bir kağıda yazacağım. Yani söylediğiniz oyları. Kimin oyu daha fazla çıkarsa, yani kim hangi oy çıkarsa onu yapıyoruz. <laughs> Ben gidiyorum. Bay bay. Neyse şu arkaya geçeyim. Benim adım Stella oldu arkadaşlar. Bence ismim gayet de güzel. Ee, like atın, abone olun. Evet, sizi ki arkaya alalım. Eşyalarınızı da atalım şöyle. Hatta düz düz. Şunları durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar durdurduk. Sen de şunların yanına geç. Gördüğünüz gibi benim aldığım minişler böyleydi. Şunu şuraya alalım. Kartı güzelce gösterelim. Böyle. Bu da parası. Kataloğu bence göstermemek... Aa, sen nesin ya?
Kataloğu şöyle gösteriyorum. Ve evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı karıştırma. Tamam, karıştırmıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olun. Siz dediğim şey ya işte. Abone ol, like at, yorum yap. Bay bay.